Değerli müşterilerimiz, çiftçilerimiz, sektör paydaşlarımız, herkese merhaba. Naras Makina'dan Avni Anılduman ben. Teknik ziyaretlerimiz kapsamında Aydın Söke'de Nurettin Bey'in yanındayız. Kendisi yaklaşık 2 sezondur ürünümüzü kullanıyor. Tarladaki deneyimlerinden, ürünle ilgili deneyimlerinden bahsedecek. Bu noktada bize çiftçilerden gelen en çok soru RTK sinyalinde herhangi bir kesinti oluyor mu? Bölgelerde istasyonlarınız var mı? Cihazda herhangi bir sorun olduğunda nasıl bağlanıyorsunuz? Nasıl çözüm sunuyorsunuz? Veya sizden ürünü aldıktan sonra tarlada sıkıntı yaşarsam bunu çözebilecek misiniz gibi sorularla karşılaşıyoruz. Bu noktada Nurettin abi tarladaki deneyimlerinden ve bizden aldığı hizmetten bahsedecek, bizi değerlendirecek.
Teşekkür ederim. Ben Aydın Söke çiftçilerinden Nurettin Cirit. Yaklaşık 2 yıl oluyor makineyi kullanmaya başlayalı. Ne zaman aradıysam sağ olsunlar hep karşılık verdiler, cevap verdiler. Ve işimize devam ettik. Hafif kusurlarımız olsa da şimdi artık düzelttik yani. Bayağı bir alıştım. Yani artık aramaz oldum yani. Çok büyük bir şey de olmadı. Bir hata kusur olmadı. Memnunum da. Makine, cihaz güzel. Kullanması kullanışlı. Bırakıyorum, kendisi yapıyor işi. Ben sadece tohum ekerken değil, ben her şeyde kullanıyorum. Yani madem ki bu cihazı aldın, diğer aletlerde de kullan. Kullanmak daha iyi, iş hacmi daha da düzgün oluyor ve mazot yakımı azalıyor. Evlek tutumlarında çok güzel, başarılı oluyor ve diyelim sabahtan akşama kadar nereden baksan yine bir 30 litre, belki 40-50 litre mazot az yakarsın. Eşit gittiği için evlekler gayet düzgün kapanıyor. Yani manuel yaptığımızda bunu kesinlikle yapamıyoruz. Bu yüzden kullanışlı ve tavsiye ederim herkese. Arıza oranı yok. RTK, ben Söke'nin bütün bazı yerlerde, çok yerlerde çalıştım, tohum ektim filan. Hiçbir yerde bir ayarsızlık olmadı. RTK uydu alıcısı gayet de düzgün, şaşmıyor.
Teşekkür ederiz. Bizim müşterilerimize asıl ilişkimiz satıştan sonra teknik destek kapsamında başlıyor. Çünkü otomatik dümenleme ciddi teknik destek gerektiren bir iş. İşin içerisinde birden çok parametre olduğu için traktör kaynaklı, ekipman kaynaklı, tarla kaynaklı veya operatör kaynaklı hatalar olabiliyor. Fakat 7 yıllık sektör tecrübemizde bunu anlık olarak çözüme kavuşturabiliyoruz ve cihazlara da uzaktan bağlantımız olması vasıtasıyla çiftçi bize sorununu aktaramasa bile biz uzaktan müdahaleyle anlık olarak çözüme kavuşturabiliyoruz. Çiftçilerimize de bereketli bir sezon diyoruz. Teşekkür ederiz.